Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Dominik Cumhuriyeti ve Bermuda arasındaki geçmiş maç sonuçlarına bakıldığında, genellikle oyunun agresif ve gol yönünden zengin olduğunu görüyoruz. Dominik Cumhuriyeti'nin genellikle kendi evinde daha güçlü performans gösterdiği ve daha fazla gol attığı gözleniyor. Diğer yandan, Bermuda'nın özellikle deplasmanda daha zayıf olduğu ve genellikle daha fazla gol yediği anlaşılmaktadır. Ancak, genel bir değerlendirme yapacak olursak, her iki takımın da karşılaşmada gol bulma kapasitesinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Öte yandan, Dominik Cumhuriyeti'nin ev sahibi avantajı ve geçmiş performans değerlendirmeleri ışığında maçı kazanma olasılığı daha yüksek görünmektedir. Tahmin M S bir V I M, iki nokta beş üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.